Odaya başka gelen giden oldu mu?
Doktorlar.
Başka?
Hasta bakıcı var. Bir de temizlik yapan ademe.
İyi oralar aç.
Ne arıyoruz abi?
Burhan malları kaçırmanın yolunu arıyor. Her türlü çıkış kapısını tuttuğumuzu da biliyor. E odasının izlendiğinin de farkında. O malları yurt dışına çıkarmak için bir şekilde sinyal yollaması lazım.
Elimizdekiler bu kadar abi. Başka gelen giden yok.
Vallahi bu. Bende de başka numara yok.
Sen yanımızda ol. Biz her türlü numarayı çözeriz be abi.
Ben var ya ben. Bundan sonra bulmacadan başka bir şey çözemem. E öyle.
Abi bu kadar malı nasıl çıkaracağız?
Zamanında daha fazlalarını da yolladık Adnan.
Ama bu şartlarda değil. Polis her yeri tutmuştur.
Bulacağız bir yolunu bulacağız, merak etme sen. Abim bulmuş bile.
Salih?
Bir saat içinde söylediğim yere parayla birlikte gel. Yoksa hepsi ölür.
Onlara bir şey yaparsan seni gebertirim.
Şşş. Sakin ol Zülfü. Para sende değil mi? Getir parayı. Al bunları.
Tamam, getireceğim parayı.
Ne parası? Ne oluyor Zülfü?
Plan değişti. Rasim'e parayı geri vereceğiz.
Sen kendi paranı ver Zülfü. Parayla ne yaptığın beni ilgilendirmez.
İnsanların hayatı söz konusu. Benim yüzümden kimsenin burnunun kanamasına izin vermem.
Zülfücüğüm, şekerleme parası değil bu, uyuşturucu parası. Nasıl onların canı söz konusuysa biz de burada bu paralar için canımızı ortaya koyduk. Hem o Başar denilen fırıldak var ya, seni bataklığa çekiyor.
Ben şimdiye kadar verdiğim sözden dönmedim. Gerekirse ölürüm, yine de dönmem.
Vallahi ben sana yol yakınken dön derim. Bu alemde söz dediğin cigara gibidir. İki fırtta duman olur gider.
Senin laftan anlayacağın yok. Ver şunu!
Sustur lan şu bebeği.
Aysun. Tamam, panik yapma. Her şeyi halledeceğiz, tamam mı? Merak etme.
Her şeyi hallettiğim belli. Başar, çocuğuma bir şey olursa seni mahvederim.
Çocuğuna mı? Benim de çocuğum o ya.
Evlenmenize niye izin vermiyorum biliyor musunuz? İşte bu yüzden. Silahtan çıkan kurşun adamı bir defada öldürür. Ama kadının ağzından çıkan laf can çekiştirerek, süründürerek öldürür.
Böyle güzel kadınlar olsun. Ben her gün ölmeye razıyım. <laughs>
Ah.
Abi iyi misin?
Bas İbo sen bas.
Abi, ekiplere haber vereyim mi?
Bir aradığımızı bulalım. O zaman veririz.